Evet sevgili gençler, simülasyon testindeyiz. Rasyonel sayılar konusu birinci sorudan başlıyoruz arkadaşlar. Her biri on eş parçaya ayrılmış iki litrelik A, B ve C şişeleri A şişesi tam dolu ve B ve ile C şişeleri boştur demiş. A şişesindeki suyun bir kısmı B ve C şişelerine boşaltıldıktan sonra A ve B şişelerinin görünümleri aşağıdaki gibi oluyor. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, iki litreyi de bakalım bir, iki, üç, dört, beş parçaya ayırmış bir litreyi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş parçaya ayırmış iki litreyi. O zaman toplamda on parça var. Doğru mu arkadaşlar? O zaman sayalım. bir, iki, üç, dört parçası orada. dört bölü onu A'da. A'nın dört bölü onu dolu kalmış. B'nin B'nin bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş bölü onu dolu kalmış. O zaman C'ye ne kalır arkadaşlar? dört bölü on, beş bölü on toplarsak beş bölü on toplarsak arkadaşlar dokuz bölü on yapar. dokuz bölü ondan C'ye, bir bölü on da C'ye kalır. Tamamı doluymuş çünkü arkadaşlar. Ne soruyordu? A şişesinde bulunan su miktarına oranı nedir diyor. A şişesinde e, ya bir bölü ondur. sıfır virgül birdir diyebiliriz arkadaşlar. C şişesinin A şişesindeki oranını sormuş. bir bölü onu kadardı. O da sıfır virgül bire eşittir diyebiliriz. Geçiyoruz. Kare şeklindeki bir kağıt birinci durumdaki gibi otuz iki tane eş ikizkenar dik üçgensel bölgeye ayrılıp kırmızı ya da mavi renge boyanıyor. Sonra ortadan iki ok yönünde katlandığında ikinci durumdaki bir e, görünüyor diyor. Tamam. İkinci durumda elde edilen e, dikdörtgen ok yönünde e, ortadan iki katlandığında üçüncü durumdaki bir, bir görünüm oluyor arkadaşlar. Üçüncü durumda turuncu boyalı kısım makas yardımıyla kesiliyor. Kesilip atılıyor. Buna göre son durumdaki elde edilen kağıt tekrar açıldığında mavi renkli alan tüm alanın kaçta kaçı olur diyor. Şimdi arkadaşlar buradan kesildiğine göre şuradan şu şekilde kesildiğine göre bu yukarı doğru şöyle katlanmıştır. Şu şekilde bir şey olur. Elde edilir. Yani şu kısımlar yok. Bunlar turuncu. Tekrar bu tarafa doğru açtığımız anda bu sefer de şu kısımlar olmaz arkadaşlar. Şu siyahla çizdiğim kısımlar yok. Geriye ne kaldı? Mavinin neyi soruyordu? Mavinin şey tümüne oranını soruyordu. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane mavi var arkadaşlar geriye. Toplamda da dört, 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 dört yani toplamda on altı tane kare var arkadaşlar kalanlarda. Sadeleştirdiğimiz anda da üç bölü sekiz olarak cevabı buluruz. Cevap C seçeneği. Bu soruda ne yapacağız? Şunu kullanacağız tabii ki. Kullanmak için ne yapacağız? iki A, üç B ve dört C haline getirmek istiyorum. Onu da payda eşitleyerek yapabilirim. iki ile genişletirim. üç ile genişletirim. dört ile genişletirim burayı arkadaşlar. Genişlettiğim anda ne olur? iki A artı yirmi dört artı üç B artı otuz altı artı dört C artı kırk sekiz olur. Bölü on iki yapar. Şunların toplamı iki A, rengi değiştireyim.
iki A, üç B ve dört C'nin toplamı kaçmış? on iki. Artı yirmi dört, otuz altı daha altmış, kırk sekiz daha altmış, kırk sekiz daha yüz sekiz, on iki daha şey yüz sekiz yapar şurası. Bölü on iki. Burada ne yapar? yüz yirmi bölü on ikiden cevabı e, sadeleştirsek on olarak cevabı bulmuş oluruz. Cevap Denizli diyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen sayı doğrusunda sıfır ile bir arası üç eşit parçaya. Bununla ilgili benzer bir soru çözmüştük arkadaşlar. bir ile iki arası dört eş parçaya, iki ile üç arası altı eş parçaya bölünmüştür. A, B ve C bulundukları yerdeki sayıların temsil ediyor. Şimdi A dediğimiz sıfır ile bir arasında olduğu için üç eşit parçadan ikincisinde arkadaşlar görüyorsunuz. A dediğimiz iki bölü üç. B'ye geçiyoruz. bir ile iki arasında bir artı diyeceksiniz. bir, iki, üç, dört parçaya bölünmüştü. Birinci parçada arkadaşlar bir bölü dört. Yani beş bölü dört diyebiliriz arkadaşlar. C'ye geçtik. C'de ikilerin fazla olduğu için iki artı diyorum. altı eş parçadan bir, iki, üç, dördüncü eş parçada arkadaşlar dört bölü altı diyoruz. Bu da iki bölü üç yapar. E, genişlettiğim anda üç kere iki altı, iki daha sekiz bölü üç olarak C'yi de bulmuş olduk. Şimdi A artı B yani iki bölü üç artı B beş bölü dört. Eksi C demiş sekiz bölü üç. Şu e, aynı payda olanları toplayabiliriz. Eksi altı bölü üç yapar. Artı beş bölü dört. Burada ne yapar? Eksi iki artı beş bölü dört yapar arkadaşlar. dört kere eksi iki eksi sekiz, beş daha eksi üç bölü dört olarak cevabı buluruz. Cevap A seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Mavi ve turuncu boyalı eşkenar üçgenlerle yukarıdaki gibi bir eşkenar üçgen oluşturuluyor. Tamam. Buna göre mavi renkli eşkenar üçgenlerin alanları toplamının turuncu renkli eşkenar üçgenlerin alanları toplamının oranı nedir diyor. Şimdi mavileri sayalım. Birinci satırda bir tane mavi var. İkinci satırda iki tane. Böyle gidiyor. Üç tane. Ee, burada kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane mavi var. Mesela şurada yedi tane. Bunların toplamı nasıl bulduk? bir artı iki artı diye gidiyorsa sekize kadar. sekiz çarpı dokuz bölü iki. Bunlar önce görmüştük bu şeyi. Mavi sayısı eşittir diyelim. Sadeleştirdiğimiz zaman da otuz altı tane mavi e, renkli üçgen var. Devam edelim. E, turuncu renkli üçgen sayısına bakalım. Bu sefer de şu rengi değiştireyim şöyle. Evet. Şurada bir tane var. Görüyorsunuz burada iki tane var. Burada kaç tane var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Yani birden yediye kadar sayalım toplamı. O da yedi çarpı sekiz bölü ikiden yedi kere dört yirmi sekiz yapar. E, mavi öbürü neydi rengi? Turuncu. Turuncu sayısı ne yapar? yirmi sekiz tane. Mavinin turuncu oranını mı soruyordu? Evet. otuz altı bölü yirmi sekizi soruyor arkadaşlar bize. Yani mavinin turuncu oranını soruyor yani. Sadeleştirdiğimiz anda dört ile sadeleşir arkadaşlar. dokuz bölü dört ile sadeleşirse yedi olarak cevabı buluruz. dokuz bölü yedi cevap Denizli diyoruz arkadaşlar.
Altıncı soruya geldik. Aşağıda şekil birde verilen bir pasta şekil ikideki gibi üç eşit parçaya bölünüyor. Tamam. Şekil ikide elde edilen üç dilim pastaya aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Birinci dilim iki eş parçaya ayrılıp parçalardan biri Zeynep'e veriliyor. Zeynep bir bölü üç iki eş parçaya ayrıldığına göre bir bölü iki ile ayrılıyor. Bir tanesi Zeynep'e geliyor. Tamam. Ondan sonra ikinci, ikinci dilim dört eş parçaya ayrılıyormuş ve Hazal'a veriliyormuş. Hazal diyelim. bir bölü üç parçamız var. Bunu da bir bölü dörde bölüp Hazal'a veriyormuşuz. Evet. Üçüncü dilim altı eş parçaya ayrılıp parçalardan biri Mert'e veriliyor arkadaşlar. Mert eşittir bir bölü üç çarpı bir bölü altı diyoruz arkadaşlar. Buna göre Zeynep, Hazal ve Mert'in aldığı pastanın toplam tüm pastaya oranı nedir? Yani bir bölü üç parantezinde diyelim. bir bölü iki artı bir bölü dört artı bir bölü altı olur. Burayı üç ile, bura, e, üç ile kaç eşitleriz? on iki eşittir değil mi? altı ile diyelim. üç ile ve iki ile eşitleyelim arkadaşlar. bir bölü üç çarpı altı artı üç artı iki bölü ne oldu? on iki yaptı. Bu da altı, üç, dokuz, on bir bölü üç ile, üç ile de on ikiyi çarparsak otuz altı olarak cevabı buluruz. Cevap Bursa'dır diyoruz. Aşağıda beş eş dilime ayrılmış yirmi beş gram ağırlığındaki küçük boy elma, yedi eş dilime ayrılmış otuz beş gram ağırlığındaki orta boy elma, on eş dilime ayrılmış elli gram ağırlığındaki büyük boy elma gösterilmiştir diyor. Şeyda ile Özlem bu üç elma eşit olarak paylaşacaktır diyor. Şeyda büyük elmanın tamamını, Özlem de orta boy elmanın tamamını yediğine göre Özlem küçük elmanın kaçta kaçını yemiştir diyor. Özlem orta boy elmanın tamamını yiyor. Yani otuz beş gram elma yiyor. otuz beş gram elma yemiş. Burası elli gram. Burada kimdi? Şeyda. elli gram elma yiyor. Toplamda kaç gram elma var ona bakalım. elli, seksen beş, elli, seksen beş, doksan, yüz on. Değil mi? Yanlış mı topluyorum? elli, seksen beş, doksan, yüz on gram elma var değil mi? üçe böleceğiz arkadaşlar. yüz on bölü üç. yüz on üçe tam bölünüyor mu? Bölünmüyor herhalde. elli, seksen beş, doksan, yüz on gram. Evet, toplam yüz on gram elma var. Şeyde büyük elmanın tamamını pardon ikiye böleceğiz ya. Ne üç tane üç kişi yok. ikiye böleceğiz. yüz onu ikiye böldüğümüz anda ne yapar? elli beş gram elma düşer. Yani kişi başı, kişi başı elli beş gram elma yiyecekler. O zaman e, otuz beş gram e, Özlem elma yemişti. yirmi gram daha yiyecek arkadaşlar. Buranın ne yapar? yirmi gramını Özlem yiyor. yirmi bölü yirmi beşten e, kaçta kaçını yediğini soruyordu değil mi? Kaçta kaçını? yirmi bölü yirmi beş diyoruz. beş ile sadeleştirirsek dört bölü beş olarak, yani elmanın dört bölü beşini yer diyoruz arkadaşlar.
Devam ediyoruz. A, B ve C pozitif e, rasyonel sayılardır demiş. Şimdi e, önce bunları sıralamak istiyorsak bunların paylarını bir eşitleyeceğiz. Burayı üç ile genişletiriz. dokuz bölü on iki yapar. Bu zaten yedi bölü on iki, bir sıkıntı yok. Bu da iki ile genişletirsek on bölü on iki yapar. Burada e, en küçük olan nedir? yedi bölü on iki, yani B artı C en küçüktür. Daha sonra A artı B'dir. En sonunda A artı C'dir arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi ikişerli sıralarsak e, B'ler zaten ortak, o zaman C küçüktür A olur. Şurayı ikişerli sıralarsak burada da e, A'lar ortak, B küçüktür C olur arkadaşlar. Şimdi e, C A'dan küçük, B de C'den küçük. O zaman şu B'yi bu tarafa e, yerleştirebiliriz. Şu B'yi bu tarafa alabiliriz arkadaşlar. Sıralamamız bu şekilde olur. B, C, A. Cevap Adana'dır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, e, son sorumuz. Diyor ki aşağıdaki tablolarda her bir satırda bulunan sayılardan en büyüğünün bulunduğu kutu sarı renge, her bir sütundaki bulunan sayılardan en küçüğünün bulunduğu kutu mavi renge boyanacaktır diyor. Hem mavi hem de sarı renge boyananların kutuları yeşil renk olmaktadır diyor. Buna göre boyama işlemi sonucu aşağıdaki desenlerden hangisi olmuştur diyor. Şimdi ilk satırdan başlayalım arkadaşlar. dört bölü beş, üç bölü dört, iki bölü beş. Ee, ne var burada? Sayılar ardışık değil mi? dört bölü beş bir fazla. üç bölü dört payda bir fazla. iki bölü üç payda bir fazla. Burada arkadaşlar en büyüğü mü soruyordu? En büyüğü. En büyüğü dört bölü beştir arkadaşlar. Yani beş parçadan dördünü almak üç parçadan ikisini almaktan daha büyüktür arkadaşlar. O yüzden orayı sarıya boyayalım. Burası sarı. S yapıyorum arkadaşlar, sarı. Devam ediyoruz. İkinci satıra geldik. altı bölü beş, bir bölü yedi, üç bölü iki. altı bölü beş ile üç bölü ikiyi kıyaslayabiliriz arkadaşlar en büyük olarak. üç bölü iki bir buçuktur. altı bölü beş daha küçüktür arkadaşlar. O yüzden burası sarı olur. üç bölü iki, dört bölü üç, bir bölü altı. üç bölü iki bir buçuk olduğu için burası sarı olur arkadaşlar. Bu şekilde e, işlem yapabiliriz. Şimdi sütunlara geçiyoruz. dört bölü beş, altı bölü beş ve üç bölü iki. dört bölü beş, altı bölü beş ve üç bölü iki. Ne olur bakalım. En küçüğünü alacağız değil mi? dört bölü beş, altı bölü beş ve üç bölü iki. Burada en küçük bunlar ikisi de arkadaşlar bileşik kesir. En küçük bu. O zaman bunu ne yapacağız arkadaşlar? Sarıya şey maviye boyarsak burası ne olur? E, maviye boyadığımızdan da yeşile döner arkadaşlar. Sarıyı maviye boyadığımızdan da yeşile döner. Birinci bileşenin yeşil olan e, şunlar gidiyor arkadaşlar. Ya C ya D bunun cevabı. Devam ediyoruz. Burası sarı. Burası yeşil demiş. Ya C ya D. Sarı sarı doğru. İkisi de olabiliyor. İkinci sütuna geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım. İkinci sütunda üç bölü dört, bir bölü yedi, dört bölü üç demiş. Neyi arıyorduk? En küçüğünü arıyorduk. üç bölü dört, bir bölü yedi, dört bölü üç. Arkadaşlar en küçüğünü şu dört bölü üçü hemen eliyorum en küçüğünü aradığımız için. Şu bir bölü yedi arkadaşlar gayet net bir şekilde gözüküyor. bir bölü yedi maviye boyanacak. Şu cevap Denizli diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü ortadaki maviye boyanmış. Burada alttaki maviye boyandığı için C şıkkında. O yüzden cevabı Denizli olarak alabiliriz. Evet, böylece ne yaptık? Simülasyon testinde, rasyonel sayılar simülasyon testinde bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki dersi de ne yapacağız? Sarmal testten devam edeceğiz. İyi günler diliyorum.